Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis oldum. İlk Mortis'in nasıl yapıldığını şey böyle söylemek istiyorum. Bir balta, şapka, pelerin, siyah Batman şey. Şimdi bugün El Primo ile savaşacağım. Gel Bibi ile, yani Bibi olmuş babam. Ah! Arkadaşlar, ben bu arada 4000 kupalardayım. Oh! Bir ah! Bibi! Benim adım oyunda Pupkin, Pupkin.
Pupkin, Bibi çok güçlü.
Mortis mi? Mortis çok, çok zor. Şapkayı çıkartmak yok oyunda öyle.
Her şey var. Ah.
Ah. Bibi ya. Ah. Oh, çok fena vuruyor. Bibi. Ah! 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 <laughs> Ya. Ah! Ya baba, şapkayı çıkartmak yok.
Baba da kim?
Ve arkadaşlar, oyun bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Babam öldü. Oyunda bay bay. Bay bay.